Evet arkadaşlar, yepyeni bir B G T V içeriğine daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere rehber olarak hazırladığımız hikaye serimizin sekizinci tall tale ile karşınızdayız. Bugünkü serimizde Revenge of the Morningstar hikayesini yapacağız. Aynı zamanda aynı gün içerisinde iki video çekiyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum. Ee, hem Shores of the Gold hem de Revenge of the Morning Star'ı bitirerek bugün aslında altı buçuk saatlik bir hikaye bitirmiş olacağız tek bir günde. Aynı zamanda bunun bir edit süreci var. Edit sürecinde de bir altı saatlik vesaire bir edit sürecinden geçeceğiz. Ardından sizlere servis edeceğiz. Yani bu YouTube videoları mumda, mum ağacında yetişmiyor. Gerçekten büyük emekler veriyoruz. Bu yüzden e, kanalımızı desteklemek adına ve bizlere bir nebze de olsa katkıda bulunabilmek için abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz. Aynı zamanda güzel yorumlarınızı bekliyor olacağız. Yorumlarınız doğrultusunda kendimizi iyileştirebilir ve sizlere daha iyi içerikler sunabiliriz. Yorumlarda yapmamızı istediğiniz ilginç, sıra dışı oyunları ya da oyun incelemelerini yazarak bizlere fikir verebilirsiniz. Aynı zamanda çok yeni ve çok süper içeriklerimiz çok yakında sizlerle olacak. Ee, ve Discord topluluğumuza da katılmayı unutmazsanız sevinirim. Aşağıdaki bağlantılardan gelebilirsiniz. Ve Instagram sayfasında oyun haberlerini paylaştığımız bir sayfamız var. Bu sayfayı da takip etmenizi önemli rica ediyorum. Ve fazla da uzatmadan lafı videoya geçelim. Evet arkadaşlar, görevimiz başlıyor. The Revenge of the Morningstar. Oy verelim hadi. Bugün yanımda Davy Jones'un torunu olan Kaptan Küçük Davy Jones var. <laughs> Arkadaşlar, Davy Jones'la birlikte amansız bir mücadeleye doğru açılıyoruz. Bugünkü serimizde sekizinci tall tale'imiz, yani Lord Grimoire'u mağlup ettiğimiz seriye başlıyoruz. Grimoire, seni yamultacağız. Hadi başlayalım.
Tamam.
Şimdi öncelikle nereye gidiyoruz arkadaşım? Ben yıllar önce... Evet arkadaşlar, birinci kitabımız e, Batık Koruluk, bir diğer ismiyle Sunken Grove'da yer almakta. Şimdi kitabımızı okumaya doğru gidiyoruz. Nerede lan o kitap? Oh. Birinci kitabımız burada yer almakta. Bakın bakın müzik çalıyor. Müzik kutusunu sen mi yaptın?
Kostümün.
Vay. Neyse hadi. İşimize odaklanalım biz.
Burada ikinci kitap. Gel.
Evet arkadaşlar, ikinci kitabımız burada yer almakta. Görmüş olduğunuz üzere en tepe, en uç noktaya gidip oradan aşağı atlarsanız ölmeden kitabı bulabilirsiniz.
Şimdi üçüncü not ve hazine sandığının olduğu yere gidelim.
Burada bir şey yok değil mi başka?
Yok yok. Burada buradan sonra Boulder Clay'e gideceğiz. Küçük bir adacık var. Oraya gideceğiz. Evet. Suyun dibinde bir şey parlıyor. Fark ettin mi?
Ne?
Yeşil bir şey parlıyor suyun dibinde. Çok uzaktan.
Şey ya, sandık mandık bir şeydir. Boş ver.
E şimdi küçük bir ada oldu. Ben bu oyunu geri İngilizce yapacağım ya.
Boulder Chase nerede?
Boulder- Ben hemen sana hemen bulayım.
Evet, neresiymiş?
Burası.
Boulder K. Evet.
Ee, West'e gideceğiz. Full West.
Boulder K'ye gidiyoruz beyler. Bu arada bu oyunun Türkçe çevirisini yapan yetkililere sesleniyorum. Elinize kolunuza sağlık. Çok güzel Türkçe çeviri yapmışsınız. Keşke hiç yapmasaydınız yani.
<laughs> Yani bir de e, şey e, suyun dibinde gemi var, ona bakacağız şimdi. Gel kitabı hemen göstereyim sana.
Evet arkadaşlar, üçüncü kitabımız burada yer almakta.
Heh, gel burada.
Üçüncü kitabımız burada, bu e, kutunun içerisinde yer alıyor. Buraya gelerek okuyabilirsiniz. Boulder C'ydi bu adanın ismi.
Aynen.
Haritanın sağ taraflarına doğru. Evet, başka neye bakıyoruz burada?
Ee, suyun, suyun dibine ineceğiz. Enkazları görüyorsunuz zaten.
Nereden dibine iniyoruz? Hadi.
En dibine iniyoruz. Geminin içinde parçalar olacak. Onlardan alacağız. Hadi. Gel.
Burada bunu alacağız. Bak gözüküyor.
Aldım ben bir tane kağıdı.
Tamam, burada bir tanesini daha ben aldım.
Başka yok herhalde.
Katta da olacaktı.
Bir tane daha aldım. Üç tane oldu. Kaç tane olacak toplam?
Tamam, söyleyeceğim hemen bir dakika. Şeye çıkarsam. Üç tane not olacak.
Üçünü de aldık o zaman. İki ben aldım, biri sen aldın, üç.
Tamam. Diğer journey'e gideceğiz şimdi. Yok, aynen.
Hangi adaya gidiyoruz arkadaşım?
Notları.
Evet, üç tane aldık.
Hemen. Hemen söylüyorum. Oyuna böyle şey.
Aynı ada üzerinde e, yine bir sandığımız var. Neresi? Heh.
Tam burası.
Tam burada. Arka tarafındaki kayalığın önünde bir sandığımız bulunuyor. Bunu almanız gerekmekte. Buradan kostüm alıyoruz. Bu kostümleri de giyeceğiz üstümüze şimdi.
Atsana şunu içine.
Aa, kıyafetlerin hepsini giymemiz gerekiyor değil mi tek tek?
Evet. evet. Üniformaları giyeceğiz.
Ah be. Kostümümü bozmak istemiyorum ama ya.
Şimdi... Yapacak şey yok. Şimdi Outpost'a gideceğiz. Hem de dördüncü kitap için.
Şimdi neleri giymemiz gerekiyor?
Orada belirtiyor sana böyle. Kıyafetlere gideceksin böyle beyaz, arkasında beyaz şeylerle gözüküyor. Ya ben de hiç bozmak istemiyorum ya. Aynen.
Abi ya.
Daha bir şey yok mu? Daha bir şey yok mu? Bu kadar mı? Kıyafetin üstü var değil mi sadece, bir de şapkasıyla. Tamam. Outpost'a gideceğiz.
Eldiven var bir de.
Eldiven varmış.
Abi ya.
Tamam.
Dandirik döndürük kıyafetleri giyiyoruz ya.
Şimdi- Southwest'te Outpost'a gideceğiz. Hem de dördüncü kitap için gideceğiz.
Şimdi hangi outpost'a gidiyoruz?
Haritadan işaretledim.
Barın neresinde lan?
Ha, bulamadım. <laughs> Hani buluyordun?
Hatırlamıyorum ama.
Tamam, gel buradan.
Yıllar yıllar öncesinde.
Gel
Şeytanın aklına gelmeyen yere koymuşlar. Ben nereden bulayım burayı? Evet arkadaşlar, bu kaçıncı kitabımızdı? dört müydü, üç müydü?
dört.
O kadar oldu mu be?
Şimdi buradan e, barmen kadınla konuşacağız.
Dördüncü kitabımız mıydı? Emin misin?
Evet, dört bu.
üç değil mi?
dört.
Evet arkadaşlar, dördüncü kitabımızı da okuduk burada. Bardaki kadınla konuşuyoruz. Ne diyeceğiz şimdi?
Bardaki kadınla konuşacağız. İkinci seçeneğe tıklayacağız. Şey seçeneği, you beni biliyor musun tıklayacağız. Zaten ondan sonra görev verecek bize.
Take your time. No hurry. Hmm. Hmm.
Konuştuktan sonra eşyacıya gideceğiz. Gel hemen tam karşıda. Yine ikinci seçeneğe tıklayacağız.
Hmm. Ah. It's been memorable. Ah, a new customer.
Canon Cave'e gideceğiz buradan hemen.
Evet arkadaşlar, Davy Jones bizim için görevin her şeyini analiz ediyor. Hadi davay gidelim.
Evet.
İçinde kaldı herhalde, bir şey değiştiriyor şu anda.
Bir şey deneyeceğim de.
Uzaklaşmadan yakalayacağım o gemiyi.
Aha.
İşte geliyor. Panda geliyor.
Aha. <laughs> Ay. Allah'ım ya. Bir daha yapacaksın mı?
Neyi?
Bir daha açacaksın mı? Allah'ım ya.
Bunlar çok agresif. Gelmeyin lan.
Sıkma, ölürüm. Tamam.
Kaptan Gripper gel buraya. Tek kaldı. Yüce ordu. Beyler geliyor.
Ha, yanlış yerde çıktı adam ya. Niye öyle oldu? Beşinci kitabın yeri buralarda bir yerde de. Aha buldum, gel gel gel. Sonra çabuk bizim gemiye gidelim. Bizim gemi şu an bize aşırı ters.
Bekle bir saniye.
Gel hemen.
Evet arkadaşlar, beşinci ve son kitabımız Cannon Cove'da yer alıyor. Bir diğer ismiyle Topçu Koyu. Burada iki fıçının arkasında yer alıyor. Haritanın e, hangi yönünde? Bir saniye. South yönünde iki fıçının arasında yer almakta. Direkt sahilden gelirseniz çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz zaten. Sahili nereden iniyorduk lan?
O düz aşağı in.
İki dakika bekler misin? Şu güneş ışığında pişmiş şey tavuğumu yemek istiyorum da.
Ye. Mağara giriş diyorsa mağaraya girmeyeceğiz. Sen ne yapıyorsun orada ya?
Burada değil mi?
Mağaraya girmeyeceğiz, mağarada mısın?
Evet.
Mağaraya girmeyeceğiz. Buralarda bir yerlerde yerini buldum. Burada bulamıyorum yerini. Yeri belirgin şu anda. Mağarada değil.
Buldum.
Heh, buldun mu? İyi. Tamam. Bakayım. Aynen tam da burası.
Mağara girişi hatırladım çünkü yıllar önce yaptığım görevi hatırladım arkadaşlar. Yıllar önce ben burada bulmuştum yine. Geliyorsunuz burayı kazıyorsunuz direkt.
Bir şey soracağım. Gelip çıkan gelip çıkan kim?
Kim?
Birisi geldi. Çıktı. Sonra bir tahtamız da. Aa, bir tane delik açmış. Şanslıyız. Ateş et.
Öldü. Yo, ölmedi. Bir an başarım gelince dedim öldü. Ya Kraken çıksa ya aslında. Kraken önceden e, save'de, sunucuda en çok loot kim, kimdeyse ona çıkıyordu. Hala öyle mi?
Evet. Biraz öyle.
Bir şeye tutunmam lazım. Tutun. Tamam, tutundum ha. Yine bir tane delik açmış. Bunun delik açma şeyi mi düştü?
Gemisine göre artık.
Öyle mi? Bir tane açıyor çünkü de. Tamam, batmayız ya.
Ghost'la çıksa aynı.
İyi o zaman. Kraken vurunca ama hala üç açıyor diye biliyorum. Onda da gemiden gemiye göre değişiyor da sulukta üç açıyor diye biliyorum ben. Çok güzel tall tale'ler var oyunda ya. Mermim bitmiş. Öldü.
Tam loot'unu almaya gerek yok. Bir dakika hadi.
Almayalım. Tamam sen şey.
Captain Show.
Buldun mu?
Evet.
Tamam kes onu. Ama sen kes yani, ben oturup izleyeceğim.
Ney?
Sen kes yani, ben oturup izleyeceğim diyorum.
Gel şuraya.
Aa, dört tane şeyim buldum. Aa, mango. Aa, mango.
Öldüm.
Aa, yemek sandığı buldum.
Kaldır beni.
Ben ben ben. Biraz şey. Yok seni kaldıramıyorum. İzin vermiyorlar. Öldüm öleceğim. Yemek ye yemek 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 ye sıkıştım. Yok ya. Ben pompalı kullanamıyorum.
Sniper kullanamıyorum. Pompalıya geçeyim. Pompalı daha iyi. Bundan not alacağız bir kez. İskelet mi konuşuyor? Oha, boss geldi. Say hello to my little friend. Aa, kaptan şeye sıkıyor lan.
Aha. Dur sataşma, o onu alır.
O- Kim alacak acaba? Dur izleyeceğim acaba ne yapıyor? Ben dev adama güveniyorum.
Aldı lan, helal lan. Ama şimdi bizi de alacak bu.
Bekle, açı vereceğim ben şimdi. Aç aç seni.
Çapa atsana bizim. Çapayı at. Direkt. At.
Iska mı attın sen şeyini ben
Ya çünkü açı yok. Ne yaptın?
Tamam, gel.
Oğlum açıyı ver bak, açıyı ver, adam gelecek şimdi bak. Oğlum bak yelkeni kapat.
Şu an iyi değil mi? Dur dur sen burada dur da bu sefer de ben gideceğim o adamın gemisine. Adamlardan hala şey ses yok bu arada, hala aşağıda var. Batıyor gemileri. Batıyor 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 devam.
Battı gemileri daha sıkma. Adam, Adam geldi, geldi bu arada. Bizim gemiye geliyor. Bakayım. Tamam, tamam battı. Bizim, Bizim geminin merdivenine dikkat et, bize geliyorlar sanırsam. Panda!
Ne?
Bak çapayı kaldırdığını görmediğini mi sanıyorsun? Niye şeyler yapıyorsun? Ha, ayıp, ayıp değil mi? Hiç utanma yok mu? Tamam. Tamam, tamam. Bunların, Bunların gemi bata dursun, biz de kaçalım. Bye bye. Bye. Çevir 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 çevir. Tamam. Eğer çok uzaklaşırsak anlamazlar bizim adamlarımızı.
Az önce anlamadılar zaten. Az önce de ben bunları batırdım. A F K'lar. Çaktırma. Zorlandım demiştim de. Böyle batırdım. Sabit duruyorlar diye.
<sighs> Neyse. Bir de diyor. Aa, yok. Aa, chest var.
Almayacağız ama onu. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bu arada bu sizin görevinize göre değişkenlik gösterebilir.
Aa. Ada değişkenlik gösterebilir.
Şimdi Graymarrow'u yamultuyoruz arkadaşlar bu tall tale'le.
That curse should be unbreakable. That means you must be an imposter. I don't know why you wear the uniform of the Morning Star, but perhaps you'd like to suffer the same fate. Those cowards didn't deserve to reach the shores of They were such worms.
Nerede lan, görünmez oldu.
Oo, koyduğum yerde yapmış.
Jumped overboard the minute she laid eyes on me.
Şunu öldürsen kılıçla mermi boşa gitmez.
I think I'll take it nice and slow.
Aha, Graymarrow geldi. Yamultmamız lazım şu Graymarrow'u. Aa, adamlar var.
Neyi?
Adamlar var.
Bizim gemide.
Hayır hayır, burada bak bak burada. Hello guys. Stop stop. Hello.
Hi.
Can you hear me?
Hi.
You you can join us. Hello. We are doing the tall tale right now. If you want, uh, you can see. Oh. Good luck for the uh, your mission.
Ben, ben. Mikrofonunu kapat.
Again? Curse yourself, eh? Take this! Beg for mercy! I'll root you here for all eternity. Two weeks.
Aha ne buldum.
And too slow.
Ne buldun?
Şimdi bir espri yapardım da videodayız.
Take this!
Oha.
Ölmüyor lan bu.
Öldü öldü.
Graymarrow'u yamulttuğumuz tall tale'imize hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan.
Curse yourself.
Graymarrow'un içinden geçeceğiz.
Not easy, eh?
Bildiğiniz üzere Graymarrow Fort of the Damned'da da karşımıza geliyor sıkça. Ve ana hikayede de yer alıyor kendisi. Aslında o Fort of the Damned'da gördüğünüz Lord of Graymarrow ee, hikayeyle doğrudan ilişkili. Burada doğdu. Arka tarafta doğdu.
You here for all eternity.
Kaldır beni.
Is it true? Did you really destroy Greymarrow? Am I finally free of him? You have no idea how good it feels to hear that. The truth is, I went back to the Morning Star out of guilt, not out of greed. I was Jill, the one who jumped overboard rather than face Greymarrow. After that, I gave up my name and my old life to hide from him. I tell everyone I'm building a ship to fight a kraken. But the truth is, it's so I could escape if he ever found me again. Still, I always wondered, could I have made a difference if I'd stayed and fought alongside the others? I'll always carry that regret, and maybe that's what I deserve. But I'll sleep a little easier now I know the others have been set free. You know, that uniform looks better on you than it ever did on me. I'm glad someone's picking up where we left off and aiming for the shores of gold. I'll clean up this piece and pass it along to you-know-who. But before you go sailing blindly into the Devil's Shroud, you should speak to the only pirate who ever used a shroud breaker and lived to tell the tale.
Arkadaşlar öncelikle burada bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu Siskran e, şeyiyle birlikte biz Kızıldeniz'de hareket edebileceğiz.
You'll find her at Morrow's Peak. Good luck.
Yani bu dokuzuncu Soul Tale için aslında bir e, ipucu vermiş oluyor ve dokuzuncu Tall Tale'in e, ana amacı buradan çıkmış oluyor zaten. Bu şekilde bizler e, Kırmızı Deniz'i geçip Shores of Gold adasına gidebileceğiz. Ve orada e, son ve hikayenin en sonuncu bölümüyle birlikte sizlere veda etmiş olacağız. Hemen kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bir B G T V içeriğinin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifli vakit geçirebilmişsinizdir ve videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlere bir rehber niteliğinde olabilmesi amacıyla hazırladığımız hikaye serisinin sekizinci Tall Tale'ini de başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi sırada dokuzuncu Tall Tale'imiz var. Videonun başında da dediğim gibi aynı gün içerisinde iki tane tall tale'i çekeceğiz. Ee, bugün dokuzu da çekeceğim. Ee, ama sizler tabii ki de bunları hemen görmeyeceğiniz için birkaç gün sonrasında dokuzuncu Tall Tale'imiz yayınlanmış olacak. Ee, bizlere bu süreçte destek olabilmek adına abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz. Aynı zamanda videomuz hakkındaki e, görüşlerinizi ve fikirlerinizi e, yorumlar kısmından yazabilir ve bizlere e, video fikirleri verebilirsiniz. Yani e, yapmamızı istediğiniz ve görmenizi, e, ilginizi çekebilecek e, her türlü detaya değinebiliriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.